Agalarım, herkese selamlar. 24 Mart ve 25 Mart 2025 Pazartesi ve Salı iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 7 adet karşılaşmam var. Hem ideallerinden hem de yüksek oranlarından skorlarına kadar anlatmaya çalışacağım. Değerlendirecek hepinize bol şanslar. Dün gerçekten maçların skorlarını görmüşsünüzdür zaten. Öyle bir şov yaptık ki şöyle söyleyeyim. O maçlardan maksimum ne kazanabilirseniz gerçekten onu kazandık. Böyle bir günde böyle bir kazanç gerçekten inanılmaz oldu. Öncelikle WhatsApp'taki arkadaşlardan ve Telegram grubundaki arkadaşlardan özellikle bir beğeni ve yorum, dünkü performans hakkındaki görüşlerinizi yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Sizlere de teşekkür ederim. Agam sizlerden beklentimiz beğeni ve yorum. İsterseniz başlayalım. Öncelikle 2 adet maç skoru yarışmamız var. Hem pazartesiden hem salıdan sormak istedim. Pazartesiden İngiltere ile Letonya'nın akşam maçı var. Ne olur sizlere sorduk. Ben birazdan anlatırken skorumu da vereceğim. Yarından da Makedonya ile Galler'in maçı var. O da zor bir karşılaşma. Onun da maç skorunu sizlere sorduk. Bilen 6 kişiyi gruplarımıza misafir edelim. Önceki Türkiye Macaristan maç skorunu bilen yok. 3-0 Türkiye'miz kazandı. Tebrik edelim. Her türlü soru, görüş, öneri, WhatsApp grupları hakkında bilgi almak isteyenler de ekrandaki WhatsApp numarasından benimle iletişim kurabilir aga. Açıklama ve yorumlar kısmında da WhatsApp linki var. Yani inanılmaz bir performans vardı. Umarım aynı şekilde bu performansımız da devam eder. Dün 2 adet yüksek mislim vardı. Kangalım ya bu dönemde ne yüksek mislisi? Milli maçlar alınır mı demeyin. Aga nazar değmesin, seri var. Seride kaptırdık gidiyoruz. En güvendiğim karşılaşma Fransa'nın 2 golüydü. Ki öyle de oldu zaten. Penaltılarda tur atladı. Maçta 2-0 bitti bu arada. Ben 2000 misli bunu aldım. Bir de milli takım maçı vardı bildiğiniz üzere. Arda Güler'in isabetli şutunu aldım ama neden aldım aga bak. Oyuncu bahislerinde oran değişmez. Arda Güler'in isabetli şutunun oranı 1.83'tü. Oran 1.50'ye düştü. O yüzden bu da bir işaretti aga. Ben de buradan Arda Güler'in isabetli şutunu misli olaraktan da aldım. 1.50'den yapıştırdık, kazandık. Bereketli olsun. Devam ettim. Agam <laughs> şöyle ekrana 3 tane kupon getireyim ben. Soldaki alternatif kupon, diğer ikisi de canlıdan aldığımız kuponlardır. Çok temiz kazandı öncelikle. Bereketli olsun. Yani dün dedim ya, inanılmaz hakkını verdik. Hem ikili kuponlarımız, canlıdan kuponlarımız. Kero zaten canlı da 20 tane canlı verdi, 18'ini içeri aldı. Bak hepsi milli maçlara. Birazdan göstereceğim. Ayrıca tebrik ederim aga. Canlı olarak zaten sürekli ekrandayız. Elimizden geleni yapıyoruz. Ve izlediğimiz karşılaşmaları bahis alıyoruz. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Açıklama ve yorumlar kısmında buraya da katılım sağlayabilirsiniz. Geçtim. Agam bir de şöyle kısaca bir WhatsApp'tan bahsedeyim. Dün grupta neler yaptık o kadar canlı anlattım. Bak Gürcistan'ın maçı var. Kavara'nın burada ben golünü aldım. 2.19 gibi orandan. Altına da yazdım ki isteyenler de Mikatatze'yi de alabilir. Onun da oranı 1.93. İki tane oyuncu bahisi önerdim zaten mücadele. Kero selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ekrana geçmiş aga. İlk yarı 1.5 üst.
Risklisi de Gürcistan golü. 1'de 1, 2'de 2. Devam. İlk yarı 2.5 üst. 1.49 gibi orandan. 3'te 3 uçak modu açıldı. Devam ettik. İlk yarı 3.5 üst. 1.77 gibi orandan %1. Geldi mi? Geldi. 5.5 üst aldık. %3. 1.40 gibi orandan. Gürcistan 5. Mikautadze gol attı. Dedim ki Mika gol attı. Yeşilleyelim. Kvara'yı bekleyelim. 6. gol nasıl atılır? Şutla. Kafa vuracak adam yok. Ezbere değildir. 5'te 5, 6'da 6. Kero yavaş. Ritim kaçmasın. Devam. 5.5 üste geldi mi? 7'de 7. Kvara gol attı mı? Attı. Ben de 2'de 2. Milli takım maçı vardı. Arda Güler'i buraya da verdik. %4 maç önü bahis. Milli takım maçına hazırlık vesaire derken kart bahisi aldık geldi. Kosova'nın golünü aldık geldi. Arda Güler kaleye şut çekti. İsabetli mislimiz de geldi. Devamında zaten yani değil mi? 20 tane bahis verildi. 18 tanesi içeri geldi. Öyle söyleyeyim. Tebrik ederim. Agam başlayalım. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleridir. Beğeni ve yorum destekleri geldiyse uçuralım. İlk mücadelemiz skor maçı ayrıca İngiltere-Letonya karşılaşması. İngiltere'ye ben geçen maç misli aldım. Neden aldım? Aga takımın başına Tuchel gelmişti ve ilk resmi maçına çıkacaktı. Öyle de oldu. 2-0 net bir skor galip geldi. Hem ilk yarı 1-0, ikinci yarıda 1-0, toplamda 2-0. Letonya ile oynayacaklar. Yine ya, topu vermiyor İngiltere. Bazen hücuma gitmiyor ama İngiltere bulduğu pozisyonları değerlendiriyor. Ve Letonya'ya çok fazla dayanabileceğini sanmıyorum ben. Benim skorum 4-0 veya 5-0. İkisini de değerlendiririm mutlaka. Ya 4-0 biter bence ya da 5-0. Buna oranla ne alabiliriz aga? 4 farklı galibiyet. Handikapı alırsın bak. 4 farklı handikaplı galibiyet neden olmasın? Ev sahibi her iki yarıyı kazanır alabilirsin. İlla 4-0'ı beklemek zorunda değilsin. O biraz daha banko oluyor aga. Baktığımızda 1.36 bin oranı var zaten. İsteyen ev sahibi her iki yarıyı kazanır alsın. İsteyenler 3 handikaptan yani 4 farklı İngiltere galibiyeti. Benim de skorum 4-0 5-0 aga. Değerlendireceklere bol şanslar. Önerim o yönde. San Marino ile Romanya. Romanya'da ilk mücadelesinde Bosna Hersek'i kendi evinde yenemedi. Daha çok sazı eline alan, oynayan takım Romanya takımıydı. Atamadı aga bir türlü. Burada San Marino'ya karşı çok üstün gelmesi bariz bence. San Marino da helal olsun. Geçen maç gol attı yine herhalde. Karadağ maçı mıydı? Vesaire. Ben burada alacağım tek bir tercih var. Diğer seçeneğinden. Agam deplasman iki yarıyı da kazanır seçeneği var. İddaa.com'da 1.56 bandında bir oranı var. Romanya burada San Marino'ya zaten bence ağır gelecektir. Kaybetmez zaten bu maçı da yener zaten. Her iki yarıyı kazanır yapalım. Biz de bir oran alabilelim. 1.56 bandında bir oranı var. Bosna Hersek ve Güney Kıbrıs. Edin Dzeko olmayacak aga. Burnu kırıldı adamın son maçta. Güzel bir paylaşım yaptı sosyal medyadan da. Fenerbahçe'de böyle yüzü falan kanarken niye konuşamadık? Güney Kıbrıs'a da bence ağır gelmesini bekliyorum. İlk maçta Romanya'yı yenerken de iyiydi aslında. Takım savunmasını da yapabilen bir takım. 4.5 altında bir Bosna Hersek galibiyeti bekliyorum. Ben Bosna'nın burada 2-0 2-1 ayarında Güney Kıbrıs'ı yenmesini bekliyorum. Benim tercihim 4.5 altında Bosna Hersek'in galibiyeti.
Agam bugünün 3 maçı bu şekildeydi. Yarına da 4 adet karşılaşmam var. 2 tanesi de Euroleague'den. Onun ikisini mesela kombine yapabilirsiniz. Al video kupon olsun. 2 tane basket maçını kombine yapabilirsiniz. Makedonya ile Galler karşılaşması. Galler'in de burada ada futbolunun oynadığından dolayı bence bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Ama Makedonya'da kendi evinde salmak istemeyecektir. Güzel bir karşılaşma, yüksek orandan değerlendirelim istiyorum. Toplam gol aralığı 2-3 gol. 1.74. İddiada bunun 1.80 1.83 oranı vardır zaten. Ben toplam gol aralığı aldım. Mücadele bence 2-3 gol aralığında kalacaktır. Değerlendirecekler. Boş versen klasik Galler diyorum ben. Geçiyorum. Diğer mücadelem Karadağ ile Faroe Adaları karşılaşması. Karadağ ben bir tık daha önde görüyorum. Kendi evinde oynayacak. İlk mücadelede galip geldi zaten. Ve kadro olarak da baktığımız zaman da Karadağlı oyuncular hem kendi takımında forma şansı bulabilen hem de takımın önemli parçaları olan, özellikle Lecce'de Kristovic var. Çok inanılmaz forvet. 9 numara oynuyor ama burada sol açıkta oynatıyorlar adamı. Karadağ'da ilk maçta öyle oldu. Öyle söyleyeyim. Ben burada Karadağ'ın doğrudan galibiyetini bekliyorum. Maç sonu bir öneririm. Oranı biraz daha yükseltelim dersen 4.5 altında 1 yaparsın. 3.5 altında 1'e de okeyim. 2-0 ayarında bir net bir Karadağ galibiyeti bekliyorum. Diğer iki mücadelem Fenerbahçe Beko ile Paris Basket karşılaşması. Paris Basket bu ligin, Euroleague'in öyle söyleyeyim. Bu ligin dedim, Euroleague'in en tempolu oynayan takımı ve her maçı çok keyifli oluyor. Keyifli olunca her iki takımın da burada hücum yönleri öne çıkacağı için sayıya gitmekte fayda var. 168.5 üst var. 168.5 üstten değerlendirdim. Mücadelede bence 169 sayı çıkar gibi geliyor. Değerlendireceklere bol şanslar. Son mücadelem Barcelona ile Bayern Münih. Barcelona'da son mücadelede kendi evinde çok iyi bir dönüş yaptı. Güzel sayıları buldu. Onlar da tempolu bir basket oynarken Bayern Münih de Euroleague'in en fazla üçlük deneyen takımı. Yine güzel bir hücum basketbolu bekleyeceğimi düşünüyorum. Aynı şekilde 168.5 üstten, bunun 168'i yok mu? Olması lazım. Not almışım. Var. 168.5 üstten yine üst aldım. Toplamda en az 169 sayı çıkmasını beklediğim bir karşılaşma. Değerlendireceklere bol şanslar. Toplamda 7 adet karşılaşmam vardı. İdeal ve yüksek oranla değerlendirme altına alacağız. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleri. Her türlü soru, görüş öneri için de ekranda gördüğünüz WhatsApp hattından benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.